Hırsızlık yapmadım.
Selamun aleyküm.
Sadece yiyecek iste.
Koronavirüsün neyden ortaya çıktığını tam olarak anladım.
Yaptığım işe karşı yiyecek istedi.
Allahsızlıktan, insaflıktan, şerefsizlikten, kötülükten, hainlikten, birbirini hor görmeden.
Allah'ın bir cezası mı dünyaya?
Çünkü ilaçlara hep bakıyorum. Mesela fıs. İşte sokakta yaşayan evsizin kullandığı bir şey. Adam öksürüyor öksürüyor, bir sıkıyor. Sonra devam ediyor yatmaya. Şimdi nevralji, yani kafatasının arkaya doğru çekilmesi diye bir şey okudum şimdi. Oksiminal nevralji mi? Oksi bilmem ne nevralji diye. İşte ilacı buymuş, fısmış. Soğuktan oluyormuş. Yani sonra da koronavirüs ilacı çıktı karşıma. Dexamethason. Yani bu koronavirüs Allahsızlık arttıkça mesela bizim ülkemizde kağıt toplayana para cezası kesilmiş. Allahsızlıklar arttıkça yani sen kağıt toplayandan ne istiyorsun? Adam zaten 24 saat sokakta ekmek parasının peşinde. Ekmek çöplerden topluyor.
O atıkların toplanmasını kendine şirket kurdu Emine Hanım.
Artık yani Allahsızlık arttıkça koronavirüsteki ölüm sayıları da artıyor. Yani ilaçlara hep dikkat edin.
Polisin müdahale etmesi Emine Hanım'ın şirketi için.
Bu ilaçların hepsi sokakta yaşayan evsizlere verilen ilaç bu. Evsize verilen ilaç bu. Sadece bu astım inhalerı değil. Allahsızlığı bırakın artık. İnsaflı, merhametli, temiz kalpli olun. Kaybeden siz olursunuz siz. Ben size söylüyorum. Kıyametin sebebi budur. Bu küçük kıyamettir. Ön uyarıdır. Herkes işte aşı olacak, bilmem ne olacak. Sarılıyorsunuz ilaçlara, şeylere. Ama gerçeği bu işte, bu bir tane bu fıs. Bu sokakta yaşayan insanın, evsizin, kartonun üstünde yatan, ölümden kurtarıyor akciğerini.
Ölümden kurtarıyordu adam. Avcılar Camisi'nin oradaki adam.
Caminin orada bir adam gördük. Adam yatıyor caminin orada. Öksürüyor öksürüyor. Akciğeri mahvolmuş. Fısı sıkıyor, sıktı mı rahatlıyor. Öksürüğü bitiyor. Devam ediyor yatmaya.
Gene bankta yatıyordu, bankta.
Yani bir daha düşünün, bir daha düşünün. Nasıl, ne durumlardan ortaya çıktığını bir daha düşünün koronavirüsü. Birbirinizi suçlamayı bırakın artık. Doğru düzgün Allah'a yönelin. Hadi.